Ee, öğretmenim orantı kurduk. Ee, bin gramı eğer yirmi T L ise e, gramın
Böyleydi. Evet. Bir de bunun sağ alt köşeye de yazalım D O diye. Doğru orantı. Evet. Ee, bin gramdan altı yüz grama kaçta kaç oranında?
Değerli izleyenler, şimdi yedi E sınıfında matematik dersindeyiz. Yanımızda çok güzel bir arkadaşımız var, onu tanıyalım. Merhaba, ismin nedir?
Sena, Sena Ertam.
Senacığım, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Mimar.
Mimar olmak istiyorsun. Biliyorsun ki mimar olmak çok çalışmaktan geliyor. Peki çok çalışıyor musun derslerine?
Evet, çalışıyorum.
Evet, yanımızda çok şirin bir arkadaşımız var. Onu tanıyalım. Merhaba, ismin nedir?
Zülal Abat.
Merhaba Zülal. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Oyuncu olmak istiyorum.
Oyuncu olmak istiyorsun. Peki bunun yanı sıra başka bir meslek düşündün mü?
Ee, aslında kesin bir e, meslek yok ama sayısal bölümde bir meslek istiyorum.
Evet. on iki yaşında olan daha fazla alacak. Paylaştırıyor. Evet, o zaman üçüncü soruya geçelim.
Evet, yanımızda çok yakışıklı bir arkadaşımız var. Hep birlikte onu tanıyalım. Merhabalar, ismin nedir?
Ben Görkem Aygündüz.
Görkemciğim, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
İç mimar veyahut da kardiyolog olmak istiyorum.
İç mimar ya da kardiyolog olmak istiyorsun. Peki çok çalışıyor musun bunun için?
İç mimar için bilgisayarımda tasarım programları var. Geçen sene kendi evimin tasarımını yapmıştım.
Olan iki kardeş arasında. Yani şimdi hayır şimdi e, ya aslında soru anlaşıldı mı? İşte ilkokulda yaptığımız yöntem de buydu.
How long has your teacher lived in Bolu? March. For or since? Since. Since. Good. Better, can you say?
For two weeks.
For. Since last Wednesday.
Değerli izleyenler, sekiz B sınıfı İngilizce dersindeyiz. Yanımızda çok güzel bir arkadaşımız var, onu tanıyalım. Merhabalar, ismin nedir?
Damla.
Merhaba Damla, İngilizce dersindeyiz. Peki sen İngilizce dersini seviyor musun?
Evet.
Büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Avukat.
Avukat olmayı düşünüyorsun. Peki bunun için çok çalışıyor musun? Zor bir bölüm istiyorsun.
Evet.
Peki Damlacığım, çok teşekkür ederim güzel, keyifli sohbetin için.
Three,
Four.
four, three.
Look at here, it's twenty years. How long has your teacher lived in Bolu? It's the starting point, Christmas.
You are going to put the expressions in the correct column.
Önce biraz seni tanıyabilir miyiz?
Adım Yusuf, on dört yaşındayım. E, hobilerim de daha çok müzik dinlemek, e, müzikle ilgilenmek istiyorum büyüyünce de. Aynı zaman hobi olarak müzikle ilgilenmek istiyorum. Aynı zamanda genetik mühendisliği istiyorum büyüyünce olmak için. E, ilk sınavımla ilgili de ilk sınavım fazla beklediğim gibi gelmedi. Aslında çok çalışmıştım. Stresten dolayı Türkçe sınavında kaybettim biraz. E, o yüzden Türkçe sınavımı zor geçirdim ama ikinci sınavdan çok daha iyi bir sonuç al- alıp istediğim liselere gitmeyi planlıyorum.
Since yesterday. Yes, turn the page. Can you find four? Look at the duration. Look at the date. In nineteen ninety-five, I moved to Bolu. Yes. two thousand, which one? For or since?
Aa, onu söylersem ama bilmeceyi bulamaz. O zaman ben size cevap vermiş olurum.
Peki kolu var, bacağı yok. İnsan değil, canı yok.
Ama üstümüzde kullanıyoruz bunu.
Önlük.
Ama iki canlı bir şey gösteriyoruz.
Peki şimdi Furkan sorsun bir tane.
Tamam.
Belki de.
Tangır tungur. Zannedersin halı dokur.
Ama ne? Ha. Ama zannedersin halı dokur diyor. Aslında halı bence.
Gerçekten halı dokumuyor.
Okulumuzun özel eğitim sınıfındayız. Yanımızda çok tatlı bir arkadaşımız var. Birazcık onu tanıyalım. Merhabalar, ismin nedir?
Sefa.
Merhaba Sefa. Büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Trafik polisi.
Neden trafik polisi olmayı düşünüyorsun? Hız yapanları mı yakalayacaksın?
Evet.
Başka ne yapacaksın trafik polisi olunca?
Çocukları ya, arabaları durmasını isterim. Ondan sonra çocukları yere getirmesini.
İnsan değil, canı yok.
Kazma.
Dikkat düşünün.
Kazma.
Kürek.
Abi ne yapıyor?
Kolu bacağı var ama. Ama kolu var bacağı yok.
Ka
Köstebek mi öyle?
Ka
Var ya. Değil ama bacağı var, kolu var. Ama sınıfımızda sadece biz mi varız? Kullanıyoruz onu sürekli. Evet,
Ama kopya veriyorlar. Kapı dedi.
Kapı.
Bravo Sefa.
Şimdi okulumuzun çok özel öğrencisi Güzeller Güzeli Meltem'le birlikteyiz. Merhaba Meltem.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz?
İyiyim, teşekkür ederim. Derslerin nasıl Meltem?
Çok iyi, çok mutluyum, çok güzel alıyorum.
Okulundan memnun musun?
Evet.
Arkadaşlarını seviyor musun?
Evet, çok.
Ha, en çok hangi dersi seviyorsun?
İngilizce.
İngilizcen iyi mi senin?
Evet.
Tamam, çok teşekkür ederim Meltem bu güzel keyifli sohbetin için.
Ben teşekkür ederim.
Çocuğunuzun eğitimini şansa bırakmayın. Birebir eğitim hizmetlerinin sunduğu Kocaman Yürekler devam edecek.